Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum çünkü konu bulamıyordum ve bu videoyu çekiyorum şimdi. Bu oyunu ben söyleyeceğim. Oyunların oyunların demişim videomun sonunda. Demezsem de yorumlarda oyunun ismi var. Acelem var, acelem. O yüzden bu video az kısa olacak. Neyse başlayalım. Konuşamadım ya. Uzun zamandır video çekmiyorum. Ben bu oyunu videodan önce bayağı çok oynadım. O yüzden biliyorum oyunu. Hop. Şuradan şöyle. <laughs> Konuşamadım. Uzun zamandır video çekmiyorum. Alışamamışım ya. Böyle. Hop. Parkur. Parkur. Strateji. Ve deyince ölüşüm. Ya. Neyse. Şu bisiklet niye zıplıyor? <laughs> Allah'ım ya. Dümdüz yerde düşe düşe ne düş konuşamadım bile. Hop hop hop. Ben videodayken niye oyunu o düzgün oynayamıyorum ya? Videoda olmayınca iyi oynuyorum. Niye ben bunu dediysem aynı şey. Aynı oynayışım ya. Öylesine dedim. Motor. Bisiklet oyununda motor. Ha? Hop zıpla. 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 Hop. Şöyle parkur yapalım. Tavrofel gibi ya. Bence bu oyunun ismini koyalım. Tavrofel ama bisiklet. Saçma oldu bilmiyorum. Neyse. Roblox'ta gördüğüm haberleri de söyleyeyim. Videoda boş olmasın. Artık Roblox'ta tam dil desteği var. Sitede artık Türkçe var. Mobil uygulamalarda da geçerli. Artık Türkçe seçebilirsiniz. Eğer seçmediyseniz ayarlara girin. Oradan şey yapın. Settings'ten Account, in, account info hesap bilgilerine basın. Oradan dili Türkçe yapın oluyor. Neyse.
Kimsenin de haberi yoktu ya Türkçenin geldiğinde. Çünkü oyunu İngilizce kullanıyorlar ama ben Türkçe kullanıyorum. Umarım çok gelmiyordur ses ya. Kısa olacak bu video ama ya uzun çekerim bir video. Özlemişim bir de video çekmeyi ya. Uzun video çekmeyi. Uzun süreden sonra video çekmeyi özlemişim. He. Kelime söylemeyi unutuyorum. Hiçbir şey hatırlamadan ilk video bakıyorum acaba ne çeksem diye. Sonra O B S diye kayıt programı var. Şu anda onu kullanıyorum. O B S'i açıyorum. Sonra kaydı başlat tuşuna basıyorum. Konuşarak oyun oynuyorum. Bazen konuşamayabilirim çünkü konsantre oluyorum. Ha, süre bitti zaten, bitiremedik. Donuyor. Bunun da şöyle güzel bir şey var. Ben bunu niye videoya çektim şimdi? Fix. Fixlenir. Ya da oyunda olan bir şey. Süre başlamadan gidebiliyorsunuz. Ve bu sayede parkuru bitirme olasılığınız da artıyor. Parkur yapalım. Bu etraf İngilizce, hani Türkçe geldi diye sormayın. Bu oyunda sadece İngilizce var. Yani Roblox'un sitesinde Türkçe var. Brookhaven'da Türkçe var. Başka hangi oyunlarda? Adopt Me'de var. Build a Boat for Treasure. Natural Survival. Öyle oyunlarda Türkçe var. O. Uy! Bir de bu oyunun bug'ı var. Ben bazen yaşıyorum. Bazen lazere değmeme rağmen ölmüyorum. Aha az önce orayı geri sardırın görürsünüz orada. Orada lazere çarptım ama ölmedim. Görürsünüz. Geri sardırın, videoyu da yavaşlatın, görürsünüz. Yavaş gideceğim ya. Bu orada ben niye hızlı gidiyorsam? Hop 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 hop. Şarkı söylesim geldi. Telif yiyeceğim ama ya. Şarkı söylemeyeceğim o yüzden. Videodan sonra şarkı söylerim. <laughs> Hop zıpla. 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 Videodan sonra, bu videoyu çektiğimden sonra ee, ne yaparım? Oyunu oynamaya devam edeceğim. Alıştıracağım kendimi. Baksana. Güzel oynuyorum. Güz- Yeni başlayanlara göre güzel oynuyorum ama iyi oynayanlara göre kötü oynuyorum. O. Ben ne yaptım az önce? Bu videoyu izleyeceğim neler oldu diye. Az önce yükseğe zıpladım. Harbi neler yaşıyor. Yandan da O B S'e bakıyorum. Oyun donuyor ama O B S'te donmuyor. O B S'te de donuyor da O B S'te daha az donuyor. Takılıyor. Donuyor. Takılıyor, donuyor. Her neyse artık. Mikrofon kötü bir de ya. Kötü geliyor kesin ses. Her videoda öyle. En son videoya ya bir şey soracağım. Şimdi shortsları biliyorsunuz. Ben shorts çekiyorum edit. Yeni izleniyor da o kadar çok izlenmiyor. Yani çok bazıları çok izleniyor der. Ama neden sonradan anlayacaksınız. Şimdi shorts'ta geziniyorum. Bir video karşıma çıkıyor. Video çalıntı. Yani bazen ne oluyor? Biri telefonu alıyor, diğer telefonla çekiyor ya da bir videoyu görüyor, kayıt programıyla çekiyor. O videolara sinir oluyorum ya. Vallahi emek hırsızlığı. O videoları görürseniz dislike atın ya, ya da linçlersiniz falan. Linçlemeyin de neyse. Linçlemeyin, sorun olur. Oyunun sesi o oyunun sesi çoktu ya. Ben nasıl du- duyuyorum ya öyle? Ben nasıl öyle oyun? Ses falan. Hop. Zıpla, zıpla. Sürede kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Neyse bitiririm. Bu tur bitsin. Yani şu yukarıdaki süre bitince video kaydını bitiririm. Acelem var, çok fazla çekemem uzun. Ama yarın fa- ya falan yarın uzun video gelebilir. Yani aynı video ama aynı oyun ama biraz daha uzun olacak. Acelem var diye kısa çekiyorum. Daha haberlere bakacağım, Roblox haberlerine. Türkçe geldiğini biliyorum. Öyle işte. Mikrofona uzaklaştım, yakınlaşayım. Allah Allah. Ha, mikrofon da şurada.
Sesim umarım kötü gelmiyordur ha. dört aydır video yüklemiyorum. Hayır. Hayır. Sonuna gidiyorum. Hayır, öyle bir şey yok. Bana ne? Öyle bir şey yok bu arada. Öyle bir şey yok. Ben onu bitireceğim. Bitireceğim. Bana ne? Oyunun bug'ını da göstereyim. Gelin bakın. Şimdi buradan zıplıyorsunuz. Eşyalar var. Daha fazlası şu arkada. Ha, tur bitiyor. Neyse, videoyu kaydını bitireyim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz. Buraya kadar geldiyseniz şifre koyayım. Şifrede bisiklet. Bu yoruma bisiklet yazan ya da bisiklet ala, bisikletle alakalı cümle kuranlara kalp atmaya çalışacağım. Çoğunlukla çoğun hepsini atamam da çoğunlukla atacağım. Yani kalp almak istiyorsanız yazabilirsiniz. Videoda bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız mutlu olurum. Böyle videoların daha fazlası gelir. Ve bu arada yorumlarda oyunun ismini vereceğim. Oyunun ismi Bike of Hell. Yani yazap, yazamayanlar için ben yorumlara yazacağım. Bir de kardeşimin kanalının linkini koyacağım. Ona da abone olsanız sevinirim. Kardeşimle de videolar gelecek. Neyse, daha fazla bir şey söylemeden abone olup like atıp bildirimleri tüm şekilde açmayı açtıysanız hoşça kalın, bay bay.